Nasıl başlıyor sure? De ki. Kul dediği zaman Kur'an'da Allah'ımız peygamberine diyor ki sen onlara de ki. Demek ki karşı taraftan bir sual gelmiş ya da karşı taraftan arızalı bilgiler gelmiş. Karşı taraf dediğim kim? Müşrikler, Hristiyanlar, Yahudiler. Bu üç grup. İslam'ın en büyük düşmanları bunlardır. Bunlardan bir arızalı fikir geldiği zaman Allah'ımız peygamberine der ki kul, onlara de ki. Kafirun suresi nasıl başlıyordu? Kul ya eyyuhel kafirun, de ki ey kafir olanlar. Burada nasıl başlıyor Allah'ımız? Kul huvallahu, o Allah ki ehad, tektir, tektir. Arapçada vahid bir demektir. Ehad tek demektir. Karıştırmayın. O Allah birdir çevirileri de vardır ama hakiki manasında ehad tek demektir. O Allah tektir. Neden Allah'ımız kendisine bir demiyor da tek diyor? Çünkü bir başka tek başkadır. Mesela Muhammed Aleyhisselam da birdir. İkinci bir Muhammed Aleyhisselam var mı? Yok. İsa Aleyhisselam var mı? Kaç tane İsa Aleyhisselam geldi dünyaya? Bir. Bir tane geldi. Ama İsa gibileri var mıdır? Muhammed Aleyhisselam gibileri var mıdır? Peygamberler, yüz binlerce peygamber geldi. 124 bin peygamber diyor hadiste Muhammed Aleyhisselam. Demek ki bak onlar gibi eli ayağı olan, gözü kulağı olan, aklı olan ve İslam'ı insanlara karşılıksız anlatan, aktaran insanlar geldi. Geldiği için onlara bir denilebilir. Tek denilemez. Tek sadece kim için denilebilir? Allah için denilebilir. Çünkü hiçbir benzeri yok. Yanına koyabileceğimiz, benzeri olabileceğini söyleyebileceğimiz hiçbir şey yok. Ayetin nüzul sebebi olarak İmam Razi 3 tane nakil yapıyor. Diyor ki müşrikler Muhammed Aleyhisselam'a geldiler. Dediler ki Allah'ın cinsiyeti nedir? Erkek midir, kız mıdır? Efendimiz Aleyhisselam'a sordular. Muhammed Aleyhisselam öfkelendi, kızdı. Allah'ın cinsiyeti yoktur. Erkekliği, dişiliği yoktur. O tektir dedi. Tektir. Hiçbir şeye benzemez. O samettir dedi. Müşrikler dediler ki yani peki gücü kuvveti nedir? Pazusu ne kadardır? Allah'ın eli bizim gibi midir? Pazusu ne kadardır? Çok kuvvetli midir? Muhammed Aleyhisselam yine öfkelendi. Cebrail Aleyhisselam dedi ki öfkelenme. Merhamet kanatlarını onların üzerinde ger. Onlara merhametle cevap ver. Cahiller bilmiyorlar. Bakın pazu diyor. Allah için pazu denilebilir mi? Pazu biz insanlar içindir. Akşam idman yaparsın, mekik şınav çekersin falan. Pazu sahibi olursun. Allah'a pazuları, kolları, ayakları dediğin zaman Allah'ı neye benzetmiş oluyorsun? Yarattığına benzetmiş oluyorsun. Ehl-i sünnet akidesinde Allah'ımız yarattığı hiçbir şeye benzemez. İlerideki ayetlerde bunu göreceğiz. Müşriklere diyor ki hayır. Allah yarattığı hiçbir şeye benzemez. Sonra Yahudiler geliyor.
Ve diyorlar ki Allah zümrütten midir, altından mıdır, zebercetten midir? Yahudiler biliyorsunuz parayla kafayı bozmuş bir millet. Para, onların ilahı para. Paraya tapıyorlar. Para için bütün kuralları çiğnerler. Faiz hükmü Yahudilerde de haramdır. Ama şu anda Yahudi akidesinde bütün Yahudiler faizle parayı döndürüyor. Dünyaya hakim olmak için haramlar bile helalleşebilir diyorlar. Akide bu. Dünyaya hakim olacağız. Aynı FETÖ'cüler gibi. FETÖ'cüler bu taktiği Yahudilerden aldılar. Biz altın bir nesil yetiştireceğiz. Dünyaya üç tane inanışını yayacağız. Bütün dinleri tıpkı cinsiyetleri birleştirmiş olmak gibi bütün dinleri birleştireceğiz. Ve üç tanrı akidesini dünyaya yayacağız. Bunu yaparken haram işleyebiliriz. Bazen zina edebiliriz. Bazen insanları tanklarla ezebiliriz. Bu olabilir. Bizim niyetimiz güzel dediler ve her türlü pisliği, melaneti yaptılar. Yahudiler de bu kafanın merkezi Yahudilerdedir. Allah neye benzer? Efendimiz Aleyhisselam'a bu sure indi. İhlas suresi indi ve Allah'ı tarif eden, sıfatlarıyla Allah'ı tarif eden sure indi. Dedi ki Allah'ımız Kul huvallahu ehad. O Allah ki tektir. Eşi yoktur, benzeri yoktur. Ehad. Sonra Hristiyanlar geldi. Hristiyanlar dediler ki Allah'ın kaç tane oğlu vardır? Efendimiz Aleyhisselam peygamberlik iddiasında olduğu için o da oğlu, ben de Allah'ın oğluyum diye iddia etmesin diye, İslam'da böyle bir şey olabilir mi? Allah'ın peygamberi tevhid akidesindedir. Kendisinin oğul olduğunu iddia eder mi? Ama etmesin diye Allah'ın kaç tane oğlu vardır? Yani sen de oğlu olduğunu iddia ediyor musun anlamında Muhammed Aleyhisselam'a bu suali tevdi ettiler. Efendimiz Aleyhisselam ne buyurdu? Allah'ın eşi yok ki oğlu olsun. Oğlu olabilmesi için bir eşi olması lazım. Mesela bizim oğlumuz var. Ben bu oğlu nasıl yaptım? Bir eşim var, evlendim, nikahlandım ve beraber oldum. Beraber olduktan sonra da Allah ol dedi ve bir oğlum oldu. Oğlumun olabilmesi için bir eşimin olması gerekiyor. Evlenmesem, evimde sabah akşam namaz kılsam, zikir çeksem, Allah'ım bana evlat ver, bana evlat ver, bana evlat ver. Zikir, devamlı zikir çekeceğim. Ve Allah'tan evlat isteyeceğim. Allah verir mi? Olmaz. Evlat edinmek de caiz değil. Evlat sahibi olabilmen için senin dengin birisiyle, bir eşle, bir hanımla evlenmen gerekiyor. Ve gerekli fiilleri yerine getirmen gerekiyor. Sonra o da bitmiyor. Allah'ın ol demesi gerekiyor. Ol demedikçe trilyarlık zengin olsan Allah o çocuğu sana vermiyor. O çocuğu sana vermiyor. Doktor doktor dolanıyorsun. Trilyon harcadım hocam diyorsun. Ama çocuğum olmadı diyorsun. Elinden bir şey gelmiyor. İşte Nüzul sebebi müşrikler, Yahudiler ve Hristiyanlar Muhammed Aleyhisselam'a gelip de durumu bildirince, bu gibi garip sualler sorunca Allah'ımız İhlas suresini indirdi ve Efendimiz Aleyhisselam onların yüzüne ilk ayeti kerimeyi okudu. Kul huvallahu ehad, de ki o Allah birdir. Sonraki ayet.